Arkadaşlar, bugün sizlere ne yapacağım? Tabii ki de araba koleksiyonlarımı göstereceğim. Şurada koleksiyonlarım var. Araba koleksiyonum. Tanıtacağım ben. Herkese kendimi de göstereyim hatta. Ha bir de buradaki videom arkadaşım Arif Tunan Coşkun'a kankama buradan selamlar olsun. Umarım videomu izler. Herkese abone olan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Yeni kanal açacağım belki. Oraları sonra konuşuruz. Şimdi koleksiyonlara önce başlayalım. Önce bir tanesi bu. Araba tam gözükmüyor. Heh. Bu. Hızı kaç? 750. Şöyle koyalım. Şu var. Turbo. Güç kaç? Güç 230. Güç 230. KI araba. Kahverengi. Turbo. Kaç? 450 hız. Ondan sonra en güçlüsünü sonra o. Bu da turbo. Dayanıklı 350. Ondan sonra motor güç seviyesi 580. Ve en güçlüsüne geldik. Buysa turbo güç 650, hepsinden de güçlü. Benim araba koleksiyonlarım böyle. Ama sizlere sonra daha da güçlülerini göstereceğim. Şimdilik en güçlüsü bu. En hızlısı. Ya ben şimdi evi arayacağım arkadaşlar. Benim daha fazla vardı, 6 tane falan. Arkadaşım verdi. Onları bulamıyorum. En iyisi 5 saat sonra ben size haberdar edeceğim. Bulamazsam da videomuz bitmiş olacak. Şimdilik 5 saat sonra görüşürüz. Buldum arkadaşlar. Bir de şurada varmış. Şimdi sizlere aynıları da var. Şunu görmüştünüz, aynısı. Şuraya koyduk bakın. Şu da aynısı. Şimdi farklı bir araba gelecek. Ama o süper hızlı. İşte bu. Okuyalım. Turbo en güne 280, güç 330. Yalnız şimdi bazıları güçlenmiş oldu. Benim araba koleksiyonum bu. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oldu.
Araba koleksiyonum. Ben bunlara koleksiyonlara devam edeceğim. Ben Yunus. Diğer videomda belki oyun da çekeceğim. Oyun çekmeye çalıştım. İndirilmedi. Şimdi ben size araba koleksiyonlarımı tanıttım. Bir daha baksam mı ki? Daha neyse boş verin. Ben bir daha bakayım, yoksa da artık videomuzu bitirelim. Yine 5 saat sonra görüşürüz. Bulamadım arkadaşlar. Demek ki araba koleksiyonum bu kadar. Yarın da alacağım 5 paket ya da 4 paket filan. Ben sizlere arabamı tekrar dizerek hoşça kal diyeceğim. Hoşça kalın diyeceğim. Lütfen abone olun. Abone olursanız televizyona da çıkacağım. Abone kanallarımızı göreceksiniz. Arif Tunahan Coşkun arkadaşımla da Nerf War yapacağız. Kanalımız böyle. Arabalar böyle burada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arif Tunahan Coşkun kankama selamlar. Herkese hoşça kalın. İyi günler. Mutlu yaşayın.